Hoş geldiniz. Bugün farklı bir oyunda karşınızdayım. xdefiant, Ubisoft'un yeni oyunu. Free to play FPS bir oyun. Bugün genel olarak oyunun özelliklerini konuşacağız. Hadi başlayalım. Ana sayfadan başlayalım oyunumuzu incelemeye. Play'de Unranked, Ranked ve Practice Zone var. Practice Zone bildiğiniz gibi Shooting Range'de, BattleBit'te olduğu gibi bir bölüm. Kendinizi ve silahları denemenizi sağlıyor. Unranked bildiğimiz normal oyun modu. 6'ya 6 oynanıyor burada. Burada sadece çok önemli bir nokta var değişik gelen. Welcome Playlist diye bir oyun modu var. Bu sizin 25 level'a kadar olan kişileri skill based matchmaking'le beraber oynatıyor. Bu aslında BBR'ın çok uzun süredir, yani Battlebit Remastered'ın çok uzun bir süredir yapmaya çalıştığı şey. Oyuna yeni başlayanları nasıl tutarız, hemen nasıl dayak yiyip bir saat içerisinde çıkmazlar oyundan, oyunu bırakmazlar diye. Aslında güzel bir şey düşünüp böyle bir şey yapmışlar ama siz oyunları isterseniz tek tek ayrı ayrı da seçebiliyorsunuz oyun modlarını. Hatta oyun modlarını değil, kendinize özel playlist de kurabiliyorsunuz. Hangi oyun modu olsun vesaire gibi ya da hangi mapler olsun gibi. Buradan kendinize özel playlist de kurabiliyorsunuz. Escort oyun modu bir robotu, bir kervanı takip ettiğiniz, Silk Road oynayanlar bilir. Onu belirli bir yere ulaştırdığınız oyun modu. Bu alanın içerisinde durarak onun ilerlemesini sağlıyorsunuz. Karşı tarafta ilerlemesini engelliyor. Sonra switch side yapıp siz bu sefer atak yapıyorsunuz. Onlar bu robotu koruyup ulaşması gereken yere ulaştırmaya çalışıyorlar. Zone Control bildiğiniz Conquest modu. Bölgeleri ele geçiriyorsunuz ve oyunu kazanmaya çalışıyorsunuz. Domination'da yine bildiğiniz Domination. 3 tane bölge var. 3 tane bölgeyi ele geçirip daha fazla puan almaya çalışıyorsunuz. Occupy aslında güzel bir oyun modu. Yine bölge ele geçiriyorsunuz ama bu ele geçirdiğiniz bölgeler map'in içerisinde yer değiştiriyorlar. Sonra gidip başka yerdeki bir bölgeyi ele geçirmeye çalışıyorsunuz. O yüzden daha akıcı. Hotshot'ta ben açıkçası ilk defa gördüm. Oyunun içerisinde düşman öldürdükçe onlardan düşen coinleri topluyorsunuz. Bunun üzerine bir oyun. Ranked oyun modu ise 4'e 4 oynanıyor. Unranked gibi 6'ya 6 değil. Ve Trial modunda deneme nasıl olacağını, eksiklerini, artılarını vesaireleri denemek için yapılmış. Şu anda hatta göstereyim, 35 gün sonunda da bu deneme süreci sona erecek. Ve bunun sonunda da büyük ihtimal Season 1'i başlatacaklar. Battle Pass var. Diğer tüm oyunlardan alıştığımız gibi. Yine başta bir Battle Pass alınca Instant Reward veriyor. Ondan sonra da ilerledikçe ödüllerinizi alıyorsunuz. Şimdi önemli kısım faction'lar. Bu oyunda 2042'de olduğu gibi her faction'ın veya her karakterin kendine özel bir skill'i var veya bir gadget'ı var. Şimdi onlardan bahsedelim. Burada da faction'lar aslında güzel kurgulanmış. Ubisoft'un diğer oyunlarından gelen karakterler. Mesela Cleaners Division'dan, Phantoms, Ghost Recon'dan, Libertad, Far Cry'dan, Echelon, Splinter Cell'den, DedSec'te Watch Dogs'tan gelen karakterler. DedSec sizin de gördüğünüz gibi bu arada açık değil. DedSec'i açmak için şöyle bir şey yapmışlar. Ya para vereceksiniz, parayla açacaksınız ya da o işte challenge'lar var. 700 bin experience'ı toparladıktan sonra açabiliyorsunuz gelip. Şimdi faction olayını bir daha detaylı incelersek her faction'ın biraz önce söylediğim gibi kendine ait özellikleri var. Her faction'ın bir ultisi var ya da oyunun içerisinde geçen adıyla ultrası var. İki tane kullanabildiği skill var ama bunlardan sadece birini kullanabiliyorsunuz. Oyuna girerken seçiyorsunuz. Bir de pasif özelliği var. Mesela örneğin Echelon için pasifi Karakterinizin minimap'te gözükmemesi. Seçimli skill'leri bir tanesi Ghillie Suit diye geçiyor. Görünmez oluyorsunuz ama çok dikkatli bakıldığında gözüküyor. Böyle görünmez bir şeyin hareket ettiği belli oluyor. Belirli bir süre için görünmez olabiliyorsunuz ya da duvarların arkasını görebiliyorsunuz. İki seçimli skill'leri bunlar. Ultra'sı da size Sam Fisher'ın Splinter Cell'den silahını veriyor, tabancasını. Bununla düşmanları öldürüyorsunuz ve yine duvarların arkasını görebiliyorsunuz, düşmanları görebiliyorsunuz. Tabanca diyorum ama bu tabanca bayağı güçlü bir tabanca. Böyle iki shotta alabiliyorsunuz düşmanları. Diğer karakterlerin özellikleri de az çok geldikleri oyunlardaki özellikleriyle bağlantılı. Detaylarını şimdi girmeyeceğim ama daha sonra isterseniz başka videolarda tek tek ayrı ayrı detaylı inceleriz. Cleaners'lar daha çok ateş üzerine, yanma üzerine özellikleri var. İşte Phantoms'ın daha çok dayanıklılık üzerine özellikleri var. Libertad daha çok heal üzerine kurulu. DedSec'te daha çok düşman özelliklerini bozmaya yönelik özellikleri var. Onları hacklemeye yönelik özellikleri var. Loadout bölümü güzel. Oyuna girmeden BattleBit'teki gibi dışarıdan loadoutlarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Store bölümü var. Alışveriş yapabildiğiniz. Bir de Profile'da Player Customization kısmı var ki burayı ben beğendim. Yine player card'ınızı seçebiliyorsunuz. Oyunda birinci olduğunuzda yapacağınız animasyonu seçebiliyorsunuz. Çeşitli çeşitli animasyonlar var. Bir de emoji var. Burada da öldüğünüzde kill feed'de bu emojiyi bırakabiliyorsunuz. Tam öldüğünüz sırada atıyorum sinirlendiyseniz bunu bırakabiliyorsunuz veya komik bulduysanız bunu bırakabiliyorsunuz. Bu tarz böyle değişik komik özellikler var. Büyük ihtimal bu default'ta şu an daha buraya emojiler eklenir. Oyun birazcık daha geliştikçe. Bahsetmiştim challenge'lardan DedSec'te. Şimdi girip challenge'lara bakalım. Burada ana görev, major görev diye zaten DedSec'i açma görevi var. 700 bine ulaşmanız gerekiyor. Experience'larda. Base'de ise burada daha çok silahları, işte gadget'ları ya da faction'daki karakterleri, o biraz önce gösterdiğim faction'larda başka karakterler de var. Her faction'ın 3 farklı karakteri var. Onları açmak için yapılan görevler. Burada device'larda işte mine, EMP atmak için veya silah açmak için yapacağınız görevler var. Ben AK ile ACR'yi açmışım. Diğerleri için de devam ediyorum. Burada da daily görevler var. Bunlar her gün yenileniyor. Experience kazanmak için yapılan görevler. Bunları da bir yandan yapıyorsunuz. Şimdi bir genel olarak oyunun artılarını eksilerinden bahsedelim. Neler gördük? Öncelikle bu oyuna yeni başlayanların birlikte oynayabilmesi için 25 level cap'li oyun modu veya matchmaking sistemi bence güzel olmuş. BattleBit'te bir yıl geçti. Hala düşünsün yeni başlayanları nasıl koruyabiliriz oyundan soğutmadan diye. Oyun genel olarak hızlı ve akıcı. Öldüğünüzde de çabuk doğuyorsunuz. Bunlar güzel özellikler. Daha hızlı oyunlara daha çok hoşuma gidiyor. Vuruş hissi, eğimi fena değil. Ama sanki bir şeylerin artık daha iyileşmesi mi lazım ya da oyuna mı alışmak lazım bilemiyorum ama tam sıktığınız yere de gitmiyor mermiler. Yine mermilerle alakalı böyle tam duvarı döndüğünüzde biri sıkmaya devam ediyor ama siz duvarda ilerlemiş oluyorsunuz. Normalde vuramıyor olması lazım ama artık ping midir, loss mudur, hit register mıdır, timing midir bilmiyorum ama sanki bu da diğer oyunlarda karşılaştığımız problemler az çok burada da devam ediyor. Bu ölünce emoji bırakmaktır, player card'tır, selamlama yapmaktır vesairedir. Bunlar da güzel customization özellikleri. İnsanları daha fazla oyuna bağlayacak. Bunu da beğendim. İnşallah BattleBit'e de gelir bu tarz özellikler. Ama silah dengesi biraz bozuk. Oyun yeni çıkmış bir oyun normal ama bazı silahlar OP. Özellikle belirli bir level'ın üzerinde veya belirli silahları açmış insanlar sadece aynı silahları kullanıyorlar. Gördüğüm kadarıyla özellikle Ranked tarafında. Loadout'un olması güzel. Önceden oyuna girmeden yapabilmek yine bu BattleBit'te bir eksiklik.
Bir de bu oyunun eksikliği olarak ya da tuhaflık olarak söyleyebilirim. Bazı oyunlar inanılmaz hızlı bitiyor. Böyle 3 dakikada oyun bitiyor. Bazı oyun modları. Buna da sanki bir el atması gerekiyor Ubisoft'un ama genel olarak bakarsak, genel olarak özetlersek oyun yeni çıktı. Bir hafta oldu. Zaten bu tarz şeylerin düzelmesi için de bu işte Ranked'daki Trial'dır vesairedir konuları var. Yavaş yavaş bunları da düzelteceklerdir diye düşünüyorum. Bütün bunu düşünerek, bütün bu saydıklarımı oyun güzel olmuş diyebilirim. Keyif aldım en azından şu an için. Keyifli ilerliyor ve free to play. Sizler de isterseniz girip deneyebilirsiniz. Bu da fırsat tanıyor aslında oyunu daha fazla kitleye ulaştırmak için. Sizler nasıl buldunuz oyunu? Lütfen yorumlara ekleyin, konuşalım. Ayrıca xdefiant videolarının daha fazla artmasını istiyor musunuz? Onları da beğenerek veya yorum yaparak bana aktarabilirsiniz. Sanki oynayabileceğimiz yeni bir oyun bulduk gibi ama tabii ki ilerleyişini göreceğiz. Ha, bu arada Battlebit Remastered devam. Bu kanalın biliyorsunuz ana oyunu. Neyse yeter. Yine çok konuştum. Yine videoyu beğenip kanala abone olacağınız kısma geldik. Görüşmek üzere.